Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çarpanlara ayırmayla ilgili çıkan iki kare farkı ile ilgili olan sorulardan birini sizinle çözmek istiyorum. Kök x eksi kök y'yi vermiş, x eksi y'yi vermiş, x nedir diye sormuş bize. Burada bilmemiz gereken bir açılım var. Onu bildikten sonra soruyu rahatlıkla çözeceğiz. X eksi y. Arkadaşlar arada eksi varsa ben her şeyde iki kare farkı yapabilirim. İlk önce iki kare farkını hatırlatayım size. X kare eksi y kare neydi? X eksi y ile x artı y'nin çarpımıydı. O zaman x eksi y, x ve y nelerin karelerinin açılımından geliyor? Kök x'in karesi, kök y'nin karesi şeklinde. O halde x eksi y bu şekildeyse ben bunu iki kare farkı şeklinde yazabilirim. Kök x eksi y, kök x artı kök y şeklinde yazarım. O zaman şimdi soruya geri dönelim. Bana neyi vermişti? X eksi y'yi vermişti. O zaman x eksi y yerine ben kök x eksi kök y, kök x artı kök y şeklinde yazdım. Neye eşitmiş? yirmi dörde. Yukarıda da bana bir bilgi daha vermişti. Kök x eksi kök y'nin dört olduğunu verdi. O zaman burası dört ise dört ile neyi çarparsak yirmi dört yapar? altıyı çarparsak. O halde bulduğum eşitlikleri yazayım. Kök x eksi kök y'yi dört buldum. Kök x artı kök y'yi de altı buldum. Taraf tarafa toplama yaparsam kök y'ler gitti. iki tane kök x eşittir on oldu. iki ile de onu sadeleştirdim. Kök x eşittir beş. Neyi karekökü beş yapar? yirmi beşin. O halde x neymiş buradan? yirmi beşmiş dedik. Zaten soruda da benden yirmi beşi istiyordu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız.